Bu hafta seni neler bekliyor? on iki burç için şok edici haftalık yorumlar. Terazi, geçmişten gelen biri kapını çalabilir. Karar senin. İçeri alacak mısın yoksa kapıyı kapatacak mısın? Enerjini dengede tut. Akrep, sezgilerin bu hafta olağanüstü çalışacak. Bir sırrı öğrenebilir ya da senin sırrın ortaya çıkabilir. Dikkatli ol. Yay, macera seni çağırıyor. Yeni bir yer, yeni bir insan ya da yeni bir fikir. Kendini durdurma. Oğlak, sabırla beklediğin bir konu sonuçlanabilir. Otorite figürleriyle ilişkilerin önem kazanacak, soğukkanlı ol. Kova, yaratıcılığın bu hafta zirvede. Fikirlerini paylaş, insanlar seni dinleyecek. Sürpriz destekler gelebilir. Balık, duygular yoğunlaşıyor. Bir rüya veya işaret seni önemli bir karara yönlendirebilir. Diğer burçların haftalık sürprizleri için hemen hikayeye geç. Diğer burçları görmek istiyor musun? Burcunu yorumlara yaz. YouTube kanalımı ziyaret etmeyi unutma. Desteklerin çok değerli.